Hey, benim kümesimden kaçan tavuk sen misin?
Oyuncu aile pa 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 pa.
Evet canlar, adamı duydunuz, diyor ki benim kümesimden kaçan tavuk sen misin diyor. Yani nasıl senin kümesinden kaçacağız, biz özgür bir tavuğuz.
<laughs> O kümes tavuğu biz değiliz.
Amcanın bir tanesi bizi yakaladı dışarıdayken, bu eve getir. Dedi ki sen dedi benim dedi kayıp tavuğum şeye benziyorsun, tavuğuma benziyorsun dedi. Bunlar da yardım ediyor. Biz diyor senin kaçan tavuk olmadığını biliyoruz diyor. Yardım et, dikkat et diyor buralara diyor. Buralardan buralardan kaçacaksın diyor.
Hey, benzinler dökülmüş, buralara basma diyor. Zehirlenirsin diyor.
Ya diyor 2 aydır diyor yumurta yemiyorum diyor. Gel diyor seni diyor kümesime koyacağım, sana yem vereceğim falan diyor. Ama biz anlatamadık derdimizi canlar ya. Perişan olduk burada, perişan olduk.
Anlatacağımıza kaçmayı tercih ediyoruz. Yandık.
Nasıl yandım ben oradan? Bir dakika şöyle mi? Böyle gideceğim.
Bastın.
Basmadım dostum ya. Basmadım diye düşünüyorum.
Basmışsın.
Böyle ucu falan çıkar mıydı acaba dışarı?
Değmişsin.
Demek ki dokunmuşuz. Bak amca dur. Sen konuşma ya lütfen. Sen bırak, sen bırak.
Ya bence de hiç anlamıyoruz. Takır tukur takır tukur takır tukur takır tukur tukur.
<laughs> Tamam o adam kötü adam biliyorum da.
Aa!
Tamam amca ben senin tavuğun değilim. Sen git marketten yumurta al bak, indirim varmış şu şeyde markette.
<laughs>
Buradan mı gideceğiz?
Hayır, al oradan anahtar, yiyecek bizi.
Aa, aldın mı?
Aldık mı? Ay yiyecek bizi.
Aldım, şimdi aldım. Amca neredesin?
Aa görmemiş. Bunun gözleri de kör.
Tamam görme, bu yaşlı bir de ya. Bunu hakkı. <laughs> Şu an güzel canım, anahtarı aldık.
<laughs>
Aç burayı, güzel güzel güzel, tamam. Bize bulaşma dostum, biz senin tavuğun değiliz.
Kaçtık bir nanik. Aa, geliyor mu hala?
İnşallah gelmiyordur.
Bence de umarım gelmiyorsundur yani.
Geliyor mu? Gelmiyor. Sanırım gelmiyor. O şu an başka tavuklar kovalıyor olabilir.
<laughs> Ya biz senin tavuğun değiliz, anlasana gıt gıt.
Canlar yıllar önce bir tane tavuk almış bu.
Ay resme bak.
Kaybetmiş. Aradan çok uzun yıllar geçmiş.
Resme bak.
Yaşlanmış daha sonra, tamam mı amca? Diyor ki benim diyor senin yıllar önce kaybettiğin tavuğun musun diyor. Biz daha yeni civciviz. Nasıl senin yıllar önce kaybettiğin tavuk olalım? Biz daha miniyiz.
Civciv değiliz ya.
Yani civciv değiliz de daha küçüğüz dostum.
Çok da civciv değiliz. Küçük bir tavuğuz.
Nereden gideceğimi de bilmiyorum.
<laughs>
Şuradaymış bak. Anahtar mı alacağız yine?
Yine bir anahtar var orada.
Dostum peki buradan nereye gideceğiz? Bana bir gösterir misin yolu? Peki buradan nereye gideceğiz?
Kapı nerede?
Amca!
Ya niye bağırıyorsun ya?
<laughs> Sen derdin ne dostum? Şu aynadan gidiyor olabilir miyiz?
Yok artık.
Bilmiyorum dostum. Aynadan gitmiyormuşuz da peki nereden gideceğimizi bilmiyorum.
Hayır.
Şu an hiçbir yer...
Buranın kapısı mı var?
Şu an nereden gideceğim ben?
Aa, burada kapı varmış.
Hayır, nerede kapı varmış?
Burada kapı yok mu?
Burada kapı yok sanırım. Ben var gibi hissettim ama amca hala bağırıyor ya.
Var, var gibi görünüyor. Bize var dendi.
Amca hala ben nereden gideceğim söylemedin ki. Buradan nereden gideceğim dostum?
Söylesene, anahtarı bul kapıyı aç dedin.
Aa buradaymış, pardon. <laughs> Yanda kapı varmış, onu hiç görmedim de amca hala bağırıyor. Tavuğum canın tavuğum diye de.
Bir de hırlıya hırlıya. Aa, kaç!
Dostum ben senin nasıl anlatabilirim ki? Bak benim tüylerim beyaz, sen siyah tavuk kaybetmişsin küçükken. Buradan mı gideceğim? İnşallah yakalanmadan.
Ya emin misin?
Dur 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 tamam.
Ay!
Tamam.
Gitti.
<laughs> Arada bir sinirleniyor canlar, kovalıyor movalıyor ama sonunda tavuğu olmadığımızı anlayacak yani, kabul edecek.
Diyerek.
Buradan kaçtığımız zaman başka şansı olmayacak sonuçta.
Var ya kaçabilirsek.
Kaçacağız kaçacağız. Ümit sen sıkıntı yapma ya, bu işler benden sonra. İlk defa tavuk olarak kaçmıyorum. Ne çiftliklerden kaçtım ben, tamam mı?
<laughs> Kıt kıt olarak hamburgerci dükkanından mı kaçmadık?
<laughs> Bizi şimdiye kadar tavuk sucuk yapmak istediler. Bir sürü şey yapmak istediler ama hepsinden kaçtık dostum.
Evet.
Güzel gidiyoruz bence. Bak burayı da tutturmuşum mesela. İki seçenek vardı.
Aa!
Yakında yine amca var. <laughs> Ya ne çektik dostum.
Ya sen niye bağırıp duruyorsun ya?
Bir de sürekli dediğin gibi bağırıyor, korkutuyor.
Kafamız şişti ama artık amca ya.
Lütfen dostum lütfen. Şu an bize karışmazsa ben böyle güzel güzel bitiririm diye düşünüyorum buraları. Obidik, obidik, obidik.
Bence bizi şişirerek daha etli yapmaya çalışıyor. <laughs> Daha etli olursak daha çok tavuk elde ederiz.
Nasıl yani? Bu yiyecek mi diyorsun bizi?
Bu amca kümese falan koymaz, hapur hapur yer bizi.
Bu yiyecek bence de. Canım tavuğum tavuğum falan derken o demek ki o eski tavuğunu da yiyecekmiş.
Baksana. Bak lavların üstünde gezdiriyor bizi. Neden pişelim diye.
<laughs> İnşallah öyle kötü <laughs> emelleri yoktur canlar. Şuradan gideceğim sanırım. Obidik.
Bence var. Yine de siz bilirsiniz.
İnşallah yoktur.
<laughs>
İnşallah yoktur dostum. Bizi pişirmez diye düşünüyorum.
Amca <laughs> sakın Oo, kesin pişirecek.
Kesin pişirecek değil mi?
Kesin pişirecek, gitgide daha da şeye geliyoruz.
<laughs> Hayır ya.
Ay!
Aslında güzel gidiyor ama canlar böyle yavaş yavaş gitmeyi düşünüyor. Amca neredesin?
Ya bağırma ya.
Bak yine hala bağırıyorsun.
Bir de çirkin çirkin bağırıyorsun. Bak hala bağırıyor.
Korkutmak için şey falan mı koydu acaba?
Bu bence var ya kendini aslan kaplan falan zannediyor.
Aa, şu tarafa gideceğim. Yansam bence oraya giderim de yine de garantiye almak için yanmadan gitmeye çalışacağım canlar.
<laughs>
Ne olur ne olmaz. Şimdi baştan falan başlar oyun.
Bence amca Alzheimer olmuş, tamam mı?
Unutuyorum diyorsun.
Kendini aslan zannediyor.
Dediğin gibi olabilir dostum. <laughs>
Deyince tavuğu korkuturum gibi düşünüyor.
Şu an dostum bize bulaşma.
Ama gıt gıt korkmaz.
Yani biz korkacağımızı düşünüyorsan burada bir yerde çıkacak bence yine, biliyor musun?
Allah! Çok yakından geliyor zaten sesi.
Burada bir yerde bence de çok yakından geliyor. Sürekli bağırıyor. Bir de hiç durmadan bağırıyor.
Kulağımı koparttı amca neredeyse ya.
Dostum sen aslan olabilirsin bence de, ciddi söylüyorum. <laughs> Ya da bu evde amcanın dışında bir de aslan besleniyor. Bu ne böyle?
Bence var ya burada bir aslan, bir amca yok. 500 tane amca olabilir burada.
Şu an ne oluyor? Siz misiniz? Bu hapishanedekilerin sesini geliyor.
İçeridekiler de mi bağırıyor?
Bu aslan filan şu an hapishanedeyiz sanırım da aslan filan besliyor olabilir bu amca.
Ya söyler misin abi sende kimler kimler var?
Bilmiyorum. Amca ne yaptıysa buraya bir sürü insan var ve bağırıyor. Dostum bizi hapsedemeyeceksin. Biz tavuk olarak kaçacağız.
Kaçacağız.
Biz buralar bizim yerimizde.
Ya!
Kümes bizim yerimiz. Güzel.
Düşüyordun.
Güzel. Düşmeyeceğim dostum. Sen bu işi bana bırak ya. Bu işler benden sorulur.
Parlak yeşiller de yakıyor mu bizi?
Sanırım yakıyor şu an dostum. Çünkü onu yaptıklarına göre yakıyordur diye düşünüyorum.
<laughs> Eyvahlar olsun. Aa!
Tam en azından başındayız canlar. Baş kısımda gitmemiz güzel oldu. Şöyle zıplayabiliyorsam zıplaya zıplaya gideceğim. Etrafı dolaşmak daha tehlikeli. Nere açıldı?
Yok artık.
Bu kapı mı açıldı? Ben onu nasıl akıl edip oradan geçecektim ki? Şimdi geri dön. Hadi dostum geri dön.
Oho.
Şimdi bence yanayım ya.
Yan gitsin.
Deneyim bence de.
Al şurada doğdun. Az ileride.
Ama yakında doğacağım değil mi?
Az ilerisinde doğdun sadece.
Peki hangi kapı? Şu kapı mı?
Hangi kapı? Burada kapı yok.
Biraz önce bir kapının açılacağını söylediler canlar ama hangi kapı acaba? Şuradan gidince şu kapı herhalde.
İşte bu kapı. İşte bu da sapı.
Ya amca bizi kendi tavuğun olarak yiyemeyeceksin yani. Biz elinde sonunda buradan kaçacağız dostum.
Yedirtmeyiz sana. Ay, yiyebilirsin.
Sanırım bak şuradan geçebiliyorum ama tamam mı?
Parçalandık. Hazır parçalanmış tavuk.
Oradan geçilmiyor ama sanırım. Şu ortadaki biraz daha kalın diye düşünüyorum. O zaman şöyle gidelim.
Hazır parçalanmış tavuk. Alabilirsin amca.
Şöyle gidelim.
Atla atla.
Hayır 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 hayır, yedirttirmeyeceğim kendimi.
Oo, daha yeni anlıyor. 3 kere espri yaptım hazır parçalanmış tavuk diye ya.
Dostum ama kaçmaya çalışıyorum. Kaçmaya çalışıyorum. Kolay değil. Baksana buradan buradan bir yerler açılıyor. Oradan yeni kapıları falan açıyor. Bildiğin şu an hapishaneden kaçıyoruz biz ya. Amca yeseydin keşke bu kadar çile çekeceğimize.
Ya canlar var ya, benim bu yaptığım espriler havada kalmasın. Siz izlerken gülün, tamam mı?
Ha, canlar gülüyordur zaten. <laughs>
Yani yoksa havada kalıyor.
Ben bazen kaçırıyorum. Çok odaklanıyorum çünkü dostum. Tamam bak yandık ya.
Al. Yeah.
Ama hiç bizim bir suçumuz yok. Bak şöyle gideceğim bir daha.
Hiçbir suçumuz yok tabii.
Hiçbir suçumuz yok dostum.
Hiç. No.
Merdivene de koymazsın ama yani dostum. Bir dakika nereye gittik? Amcanın yanına gitmeyelim yine lütfen.
Tamam. Çok iyi.
Hızlanacağız mı? Hayır ya. Hayır, tavuk olarak da hızlı hızlı koşması bile zor canlar.
Allah. Ya var ya, buradan hiçbir yerimizi pişirmeden kaçmamız lazım bak.
Şu an bence yavaş yavaş pişiyoruz.
Bir kanadımız.
Şeyin sonunda iyi pişmiş olarak çıkacağız yani.
<laughs>
Bildiğim mangalın üstünde gidiyor gibiyim şu an.
Bak kanadımız, butumuz, bir yerimiz pişmesin lütfen.
Düşersem işim çok zor dostum.
Allah! Bir kez daha aldık.
Amca sen lavların arasından bağırıyorsun.
Ay.
Nereden bağırıyorsun?
Ya var ya, nereden bağırıyorsan çok çirkin bağırıyorsun. Söyleyeyim istedim yani. Bunu bil.
Bak yapıyor.
Bir de şey yapıyor orada, nüans veriyor.
<laughs> Değil mi? Sonunda da devam ediyor ona. <laughs>
Böyle.
Canlar bilmiyorum, oyunu eğlenceli yapmışlar. Ya ben Roblox'ta kaçma oyunlarını seviyorum da bu amca çok bağırıyor. Ha geldik mi oyunun sonuna? Kaçabildik mi dostum?
Bak yine bağırıyor ya.
Bu hala bağırıyor, bence kaçamadık dostum. Ne yapacağız?
Neredeyiz?
Buna mı basacağız? Ah bir şey aldık, silah aldık.
Allah!
Amca sen şimdi görürsün.
Ne kadar da canı varmış. 5000 nedir? Bu bize ne yapıyor?
Bu bir şey yapmıyor sanırım. Baga girmiş, anca bağırıyor oradan. Sen diyor benim tavuğumsun diyor, bana diyor niye böyle şeyler yapıyorsun diyor. Bak seri atış yaptım dostum.
Hayır amca, hayır. Sana yedirmeyiz kendimizi.
<laughs> Niye kovalamadı bilmiyorum, takılmış canlar.
Bayağı da ortada kaldı.
Aa aferin diyor, tebrikler diyor, yendin diyor. Sanırım şu an kaçtık canlar. Alabiliyor muyuz?
Thank you.
Almıyoruz. Videonun sonunda da böyle oyun parkı falan yapıyorlar. En azından diyorlar bitirdikten sonra.
Ne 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 ne.
Ben bunu oturamıyorum ama bunu büyük yapmışsınız.
İyi de bu büyük.
Buna kim oturacak?
Yazın simitten düştüğü gibi.
<laughs>
Bu büyük ama.
Biz hiçbirine oturamıyoruz. Tavuk parkı değil mi burası?
Gıt gıt parkı değil mi? Burası çocuk parkı mı?
Bir dakika, hiçbirine oturamıyoruz. Bilmiyorum dostum. Neyse güzel kaçtık canlar bence.
Kayamıyor muyuz? Bari kaysaydık.
Bir tane deneyeceğim kaymayı da. Burayı gıt gıtlara göre yapmadınız mı? Niye amca bizi kovalıyordu? A, kayabiliyormuşuz.
Aa, kafamızın üstüne kaydı.
Hop. <laughs> Bir tane de şundan kayacağım canlar. Ona da bakmak istiyorum son kez. Oyun tatlıydı ama oyunu beğendim. Kay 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 kay.
Hop, yine takla atarak kaydı.
Hop. Burak çocuklara göre değil sanırım ya. Burada dediğin gibi direkt takla atıyoruz. Başka bineceğimiz bir şey var mı?
Ya bura gıt gıtlar için de uygun değil bence.
Bence gıt gıtlar dediğin gibi. <laughs> Canlar oyun bayağı güzeldi. Videonun...
<gasps>
Amca gitmemiş mi?
Gene bağırıyor bu.
Amca senden kurtuluş yok mu?
Tramboline girelim.
Tramboline gireceğim de bu niye bağırıyor bilmiyorum. Bak burada arada zıplayabiliyoruz. <laughs> Canlar oyun çok güzeldi. Beğendiyseniz güzel bir...
Aa, dur kapatma. Bak şurayı gördün mü? Merdivenden çıkıp topların içine atlayalım.
Var mı öyle bir yer?
Çık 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 çık.
Ben merdiveni yeni gördüm, topları gördüm de bildiğin atlayabiliyor muyuz?
Çık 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 çık.
Canlar son kez de merdivenden çıkıp topların içine atlayacağız. En yukarıya mı gideceğiz? Amca olabilir içinde ama biliyor musun?
Aa, hayır yoktur diye düşünüyorum.
Bu niye bağırıyor hala amca ya? Bu merdivenin sonu var mı bir de?
Bir şey diyeceğim. He, ben de onu soracaktım. Bu merdivenin sonu var mı?
Şu an bence yeter dostum çıktığımız. Bence bunun sonu yok.
Oradan atacağız mı kendimizi?
Atlıyorum ben ya. Aa!
Hey, çok iyi. Havada kaldık.
Çok toplara aralarına girdim de hiçbir şey yapamıyorum.
Ha. Hiç eğlenmedim.
<laughs> Aralarından amca da çıkabilir yani.
Şu an hiç eğlenmedim. <laughs>
Canlar beğendiyseniz bu tarz oyunları sık sık Oyuncu Aile Roblox kanalında görmek istiyorsanız güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı sakın ama sakın unutmayın.